Kalkülüs bir finalde çıkabilecek sorular otuz sekiz. Bu videomuzda Kalkülüs bir dersinden final sınavlarında karşımıza gelebilecek İngilizce bir sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Yarı İngilizce yarı Türkçe okuyacağım, tarafları çok takılmayın. Maximum volume cone demiş. Soruya bir başlık gibi bir şey yazmış. Maksimum hacimde koni. A cone is constructed by cutting a sector of angle theta from a circular sheet of metal with radius yirmi santim. yirmi santim yarıçapına sahip dairesel bir metalimiz var. Şöyle. Bunun merkezine şurası diyelim. Yarıçapı da yirmi santim. Bunun içinden theta açısına sahip bir daire dilimi kesilip alınmış. Hedefi bununla koniyi oluşturmak. Şöyle onu da gösterelim. Bunun içinden theta açısına sahip bölümü kesilmiş ve alınmış. Onu da çizelim şuraya. Daire dilimimiz. Theta. Bu daire diliminin yarıçapı yirmi santim. The cut sheet is then folded up and welded. Bu katlanıp yapıştırılmış. Koni oluşturacağını söylemişti zaten. Katlayıp yapıştıralım bunu. Yani şu tarafıyla şu tarafını birleştirdiğinizde zaten bir koni oluşur. Tamam. Bu uzunluk şuradaki yirmi santimetre ile aynıdır zaten. yirmi santim olarak yazdık. Bilinmeyenler koninin yarıçapı, koninin yüksekliği H. Şimdi bize neyi sormuş? What angle theta maximize the volume of the cone? Theta hangi değeri aldığında maksimum hacme ulaşırız? Maksimum hacmi veren theta nedir? Sorumuz bu. Şimdi o zaman biz hacmi teta'ya bağlı bir fonksiyon olarak ifade etmeliyiz. Teta'ya bağlı fonksiyon olarak yazmalıyız. Olarak yazmalıyız. Sonra teta'ya göre türev alıp sıfır eşitleyip oradan maksimum değeri bulacağız. Tamam da önce bir koninin hacim formülü neydi? Koninin hacim formülü taban alanı çarpı yükseklik bölü üçtür. Pi r kare çarpı h bölü üç. Koninin hacim formülü budur. Şimdi biz bu hacmi Neye bağlı ifade edeceğiz? Teta'ya bağlı. Şimdi burada elimizde neler var? Bu h'ın karesi, r'nin karesi yirminin karesine eşit. Eldeki verilerimizi bir yazmaya başlayalım. H kare artı r kare eşittir yirminin karesinden Pisagor yapıyoruz burada. H kare artı r kare eşittir dört yüz. Tamam. Elde bu bir beklesin. Daha devam edecek olursak buradaki R ile buradaki daire diliminin yarıçapı olan yirmi arasında bir ilişki vardır. Bu soruyu soran kişi konilerde şu ilişkiyi bildiğimizi varsayıyor. Şimdi burası taban yarıçapı. Burası da daire diliminin yarıçapı. Buradaki de açımız teta. Bu R'nin bu R'ye oranı, büyük R'ye oranı teta bölü iki pi'dir. Yani üç yüz altmış. Burada üç yüz altmış derece yazmayacağız, iki pi yazacağız. Çünkü uzunlukla hesaplama yapıyoruz. üç yüz altmış derecenin sayısal karşılığı lazım bize. Bu formülü ben bilmiyorum, nasıl çözebilirim diye düşünenler olabilir. Şu tabandaki çemberin çevresi şu daire diliminin şu yayının uzunluğuna eşit. O ikisini birbirine eşitleyerek bu formüle ulaşabilirsiniz. iki pi r şu tabanın çevresi. Bu daire diliminin yay uzunluğu iki pi büyük R çarpı teta bölü üç yüz altmış. Buradan karşılıklı iki pi'ler birbirini götürürse bu büyük R'yi buraya gönderirseniz bu formüle yine ulaşabilirsiniz. Şimdi biz büyük R'nin yirmi olduğunu biliyoruz zaten. Yazalım bunu yerine. Ve bu yirmiyi karşı tarafa gönderelim. Bizim küçük R'miz yirmi teta bölü iki pi'den yirmi teta bölü iki pi. Bunları sadeleştirirsek R on teta bölü pi olur. Şimdi bu hacimdeki R'yi teta'ya bağlı ifade ettik. H'ı da teta'ya bağlı ifade etmemiz lazım. Tamam. Şimdi H'ı teta'ya bağlı nasıl ifade edeceğiz? Şunu getirip yazalım buraya. H kare, bunun karesi yüz teta'nın karesi bölü pi kare eşittir dört yüz. Bunu da karşı tarafa atarsak h kare eşittir dört yüz eksi yüz teta kare bölü pi kare olacak. Şunu bir kaydıralım.
yüz teta kare bölü pi kare. Yalnız bizde burada h var. Bunu kök içine atacağız. H eşittir kök içinde dört yüz eksi yüz teta kare bölü pi kare. Tamam. Şimdi hacmi tamamen teta'ya bağlı hale getirdik. Hacim eşittir pi çarpı R'nin karesi yerine şunun karesini alıyoruz işte. yüz teta kare bölü pi kare çarpı h'ın yerine bu köklü ifadeyi getiriyoruz. Kök içinde dört yüz eksi yüz teta kare bölü pi kare bölü aşağıda da üçümüz var. Şimdi burada hacmi teta'ya bağlı olarak ifade ettiğimize göre şimdi bu hacmin e, türevini alacağız ve teta'nın hangi değeri için maksimum olduğuna bakacağız. Yapacağımız şey bu. Biraz korkutucu bir ifade. Bunu düzenlesek mi biraz düzenleyelim bence de. Şimdi buradan bu gitsin. Şu üçü de şunun yanına getirirsek yüz teta kare bölü üç pi çarpı kökün içinde de dört yüz eksi yüz teta kare bölü pi kare var. Alalım türevini şimdi. Hacmin teta'ya göre türevini alıyoruz. Dv bölü d teta diyelim. Eşittir. Burada çarpımın türevi var. Birincinin türevi teta'ya göre teta karenin türevi üst başa geçer, üst biraz alır. iki yüz teta bölü üç pi çarpı ikinciyi olduğu gibi yazıyoruz. dört yüz eksi yüz teta kare bölü pi kare artı, şimdi birinciyi olduğu gibi yazıyoruz. yüz teta kare bölü üç pi çarpı buradaki köklü ifadeyi üzeri bir bölü iki deyip üssü başa geçirip üssü bir azaltarak yazıyoruz. bir bölü iki çarpı köklünün türevindeyiz. İçerisini olduğu gibi yazıyoruz. dört yüz eksi yüz teta kare bölü pi kare üzeri eksi bir bölü iki üssü başa geçti, üst bir azaldı. Çarpı içerisinin türevi dört yüzün türevi sıfır eder. Bunun türevi eksi iki yüz teta bölü pi olur. Aynen. Pi kare. Onda kare var. Teta'ya göre türev aldığımızı unutmayın. Oradaki pi'ler kafamızı karıştırmamalı. Şimdi bu ifadeyi sıfır eşitleyeceğiz de burada bir payda eşitleyip düzenleme yapmak şart gibi duruyor. Tabii ki. Başka çaremiz olamaz. Önce şunu bir düzgünce yazalım. Sonra şunu da bir düzgünce yazalım. Şu ifade paydaya gidecek. iki yüz teta bölü üç pi çarpı dört yüz eksi yüz teta kare bölü pi kare artı buradan şununla şunu sadeleştirelim. Burada eksi yüz kalsın. Tamam. Şuradaki eksi yüz de şuradaki yüzü çarparsak eksi on bin eder. Şurası eksiye dönüştü. Eksi on bin teta. Burada teta kare, burada teta var. Teta küp oldu. Aşağıdaki pi kare ile şuradaki üç pi'yi çarparsak üç pi kare pi küp, işlem hatası yapmaya çabalıyoruz. Bu da aşağı dönerse bu köklü bir ifade olarak aşağıya döner burada. Üssü eksi bir bölü iki üst çünkü aşağıya bir bölü iki olarak döner. O da kök olur aşağıda. yüz teta kare bölü pi kare eşittir sıfır dedik. Şu ifadeyi komple karşı tarafa atalım. iki yüz teta bölü üç pi çarpı karekök içinde dört yüz eksi yüz teta kare bölü pi kare. Ben de heyecanla bekliyorum bakalım ne çıkacak. Attık onu da diğer tarafa. on bin teta küp bölü üç pi küp çarpı karekök içinde dört yüz eksi yüz teta kare bölü pi kare. Karşılıklı birer tane teta sadeleştirelim. Buradan teta kare kaldı. Üçleri ve bir tane de pi'yi sadeleştirdim. Burada pi kare kaldı. Şu köklü ifadeyle bu tarafı çarpıyorum. Bu köklü ifadeyle bu köklü ifadeyi çarptığım zaman kök ortadan kalkacak. iki yüz çarpı bu köklü ifadeyle bu köklü ifadeyi çarptığımızda dört yüz eksi yüz teta kare bölü pi kare eşittir. Bu tarafta ne kaldı? on bin teta kare bölü pi kare. Tamam. Karşılıklı iki yüzleri niye sadeleştirmedik? Şunlar gitti. Şu iki ile de şu yüz sadeleşti. Bu da elli kaldı. Şu pi kare ile de bu tarafı çarpalım. Şu alttakiyle. Pi kare ile dört yüzü çarparsak dört yüz pi kare. Pi kare ile bunu çarparsam pi kareler gitti. Eksi yüz teta kare eşittir. Bu tarafta da elli teta kare var. Bunu bu tarafa aldım. dört yüz pi kare eşittir yüz elli teta kare. Ee, yüz elliyi bu tarafa bölü olarak geçelim. Bizim hedefimiz teta olduğunu unutmayalım.
Teta kare eşittir dört yüz pi kare bölü yüz elli. Kök içine atarsak teta'nın iki alternatif sonucu gelir ama bizi teta'nın pozitif açı olduğunu biliyoruz. Unutmayalım onu. dört yüz pi kare bölü yüz elli. Buradan da gelelim şöyle. Teta için pozitif olanı alacağız. dört yüz pi kare dışarı pi olarak çıktı. dört yüz, bunları sadeleştirelim. kırk ile on beşi sadeleştirirsek sekiz bölü üç olur. sekiz bölü üç olarak bırakalım kök içinde. Kök sekiz bölü üç pi bizim aradığımız teta açısıdır. Bunun maksimum olup olmadığını, maksimum yapan olup olmadığını da türevin işaret tablosunu kontrol etmeniz lazım. Doğru yaptığınıza güveniyorsanız zaten çok kasmayın orada. Burada V'nin türevi diyoruz. D V bölü D theta. Maksimum yapması için burada artı, burada azalıyor olması lazım. Artı eksiği kafadan koyun. Bunun sağından ve solundan birer tane değer almış gibi yaptığınız işlemlere güveniyorsanız. Burası arttı, burası azaldı. Evet, burada maksimum var deyip maksimum çıkartan teta'yı kök içinde sekiz pi bölü üç çarpı pi olarak bulduk. Tetalı gitmek çok mantıklı değilmiş aslında. En baştan şöyle de yapabilirdik. Bu hacim e, R'nin hangi değeri için maksimum olur? Yapsaydık çok daha mantıklıydı. Şöyle gitmek daha mantıklıydı. R kare eşittir dört yüz eksi h kare. Bunu götürüp burada R kare yerine koyalım. Bunu farklı bir renkle devam edeyim. Teta'ya girilerek gidilmesi gerektiğini düşündüm de. Sonra bu kadar işlemi görünce sonra hoca bunu düşünmüyordur diye düşündüm. Ki bence de düşünmüyor. O şöyle yapılmasını istiyor. Önce bu hacmi hangi R değeri için maksimum, önce hangi H değeri için maksimum yaparız onu tespit edeceğiz. O H'ı getirip buraya koyup ona karşılık R'yi bulacağız. O R'yi getirip buraya koyarak da nerede bizim teta ile R arasındaki ilişki? Şurada. Orayı getirip buraya koyup teta'yı R cinsinden bulacağız. Şimdi o yolla ilerliyorum. R kare buradan dört yüz eksi h kare oldu. Götürüp buraya koydum. Pi çarpı dört yüz eksi h kare çarpı bir de h'ımız var. Bölü üç. H'ın hangi değeri için bu maksimum oluyor? Şimdi onu tespit edeceğim. Türevini aldım. Şunu da çarpsaydık daha iyiydi. dört yüz h eksi h küp. Şimdi alternatif ikinci yoldayım. dört yüz eksi üç h kare bölü üç oldu. Tamam. Bunu sıfıra eşitlediğimizde dört yüz eksi üç h karenin sıfır etmesi gerekiyor. üç h kare eşittir dört yüz. H karenin dört yüz bölü üç olduğunu anladık. Uzatmayayım. Buradan h'ı bulup tablo yapıp onun maksimum yaptığını göstermemiz gerekiyor. Tamam, h karenin dört yüz bölü üç olduğunu bulduk. Buraya getirip koyarsak, karşıya atarsak, bin iki yüz bölü üçten dört yüz bölü üç çıkartırsak r kareye sekiz yüz bölü üç kaldı. R de buradan kök sekiz yüz bölü üçten e, kök sekiz bölü kök üç çarpı on gelir. sekiz bölü üç çarpı yüz dedim. yüz dışarı on çıktı. Bu ikisi içeride kaldı. Bunu getirip buraya koyduğum zaman kök sekiz bölü kök üç çarpı on eşittir on teta bölü pi. Şimdi bu R değeri için maksimum oluyor hacim. Bunu buraya koyarsam işte onun içinde maksimum olmasını sağlayan teta'yı bulmuş olacağım. Karşılıklı onları götürürsem pi'yi de bu tarafa gönderirsek teta eşittir kök sekiz bölü kök üç pi olarak geldi. Az önce bulduğumuz sonuçla aynı sonuç olduğunu görebilirsiniz. Evet. Burada benim ilk çözüm oldukça zorlu bir çözümdü. Ne düşündüm ben? Teta'nın maksimumunu soruyor. O zaman hacmi ben tamamen tetalı olarak yazayım dedim. Teta'ya göre türevini alıp sıfıra eşitleyeyim ve direkt teta'nın maksimumunu bulayım dedim. Daha kısa olur gibi düşündüm. Ama işlemler çok kötü çıktı. Burada düşünülmesi gereken şuydu. H kare artı R kareyi dört yüz bulduk. R kareyi yalnız bırakırsak burada hiç kökle falan uğraşmayız. Onun yerine dört yüz eksi h kare yazarız. Hangi h değeri için bu hacmin maksimum olduğunu buluruz. Buymuş h kare için. Onu getirip buraya koyup ona karşılık R'yi buluruz. R'yi getirip buraya koyarak da ona karşılık maksimum yapan teta'yı buluruz. Bu gidişat çok daha sağlıklı. Bu soruda yani ilk çözdüğümün korkutuculuğu yerine bu ikinci çözüm çok daha sağlıklı bir çözümdür. Onu kullanmayı düşünün sınavlarda. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.